Konyaspor'da uzun yıllardır forma giyen Skubit sezon sonunda futbolu bırakacak. Ligimize renk katan oyunculardan da Skubit. İlk düdük geldi maça. Konyaspor başladı. İşaret geliyor. Orta geldi içeri doğru. Kafa vuruşu dışarı gitti. İlk tehlike Konyaspor'dan. Uzun top Münir'den. Musa yükseldi, kafayı vurdu. Olcan çevirdi. Top orta alanda Hacı Ahmetoviç. Savunma arkasına Mihalak. Sokuldu ceza sahası içinde. Yerden çevirdi ve gol! Bytyqi! Bytyqi golü atıyor. Sonrasında bayrak kalktı. Offside bayrağı kalkıyor. Savunma arkasına pas. Mihalak çevirdi. Top ağlara gitti. Ve gol kararı. Konyaspor öne geçiyor. Bytyqi. Golün ismi Bytyqi. Yaptı ortayı Benzi. Arka direk kafa vuruşu. Dışarı gitti, penaltı beklentisi var. Hataysporlu oyuncular Erkan Özdamar'ın yanında. Ve maçın hakemi pozisyonu izleyecek. Pozisyonu izledi Erkan Özdamar ve karar penaltı. Beraberlik şansı. Ve Musa sarı kart görüyor. Topa doğru geliyor Diouf. Diouf geldi. Diouf kaleci. Şehiç ikinci hamle ve gol! Top ağlarda 1-1. Seken top Sadık tamamladı. 12. dakika 1-1. Erkan Özdamar bir kez daha VAR monitörüne ilerliyor. Erkan Özdamar penaltıyı tekrarlatacak. İşaret geldi. El Kabi geliyor. El Kabi! Panenka penaltısı El Kabi'den. 1-1. Eyüp El Kabi. Buçema o noktaya gitti. Emre'den tek top geriye doğru Mihalak aldı topu. Mihalak karşı karşıya. Mihalak son anda Fatih. Sokol Çikalleshi sokuldu. Çikalleshi sol kanada dönüyor. Bytyqi ceza sahasında geriye oynadı. Şimdi Guilherme yaptı ortayı, kafa vuruşu dışarı gidiyor. Guilherme'nin ortası sonrasında tehlike yarattı ev sahibi takım. Benzia uzun mesafeli gönderdi içeri doğru. Kafa vuruşu Abdülkerim. Uzak mesafeden vuruş dışarı gidiyor. Çok sert vurdu Sadık.
Şimdi düdük geliyor. Çekici geldi. Çekici vurdu. Dışarı gitti top. Orta geliyor içeri doğru. Kafa vuruşu. Dışarı gitti. Kontrol etti Bütüçi, sağına çekti. Yaptı ortayı. Kafa vuruşu gelmedi. Top sekiyor. Elle oynama iddiaları. Skubic vurdu, top sekti, dışarı gitti. Penaltı beklentisi var. Yaptı ortayı Hacı Ahmetoviç. Kafa vuruşu Münir. Burak Öksüz. Çikaleşi baskı yaptı, aldı. Çikaleşi önünde buldu. Sokol Çikaleşi. Ceza sahası Çikaleşi dışarı gidiyor. Çekici sağ kanata Skubic. Mihala koşu yaptı. Skubic orta yapıyor. Kafa dışarı gitti. Ahmet Aslan. Skubic süratle taşıyor. Skubic'ten orta alana pas. Hacı Ahmetoviç aldı. Aradan oynadı. Gol durumu. Karşı karşıya şut ve gol! Top ağlara gidiyor. Konrad Mihalak. Konyaspor bir kez daha önde. Çok iyi pas. Mihalak attı. Mihalak pas yerden. Ceza sahası içi. Gol şansı. Sol ayak vuruş direkten döndü. Çok sert vuruş direkten dönüyor. Ahmet Aslan direği geçemedi. Uzun top. Bertu önünde buldu. Bertu vuruyor. Dışarı gitti. Bertu Yıldırım. Mihalak bir kez daha Soner'e doğru. Soner Dikmen önündeki hareket alanını kullanıyor. Soner sokuldu. Baktı içeri. Ortayı yaptı Ahmet Aslan. Ahmet Aslan atıyor. Konyaspor farkı 2'ye çıkardı. Bu sezon 8. golünü kaydetti Ahmet Aslan. Abdülkerim pas hatası. Muhammed kontrol. Muhammed vurdu, dışarı gitti. Ve son düdük geliyor. Konyaspor 3 puanı 3 golle alıyor. İttifak Holding Konyaspor 3, Atakaş Hatayspor 1 maçın sonucu. Skubic gözyaşlarına hakim olamıyor.
Değerli spor severler, stadyumu terk etmiyoruz.